Arkadaşlar bugün sizlerle beraber parkur çekiyoruz ve başladık bile parkura. Yalnız arkadaşlar parkur çok kolay. Ve arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ablamın da Meryem'in Atölyesi diye kanalı var. Söyleyeyim bunu da. Onun kanalına da abone olup like atarsanız çok sevinirim. Hadi videomuza geçelim. Arkadaşlar çok kolay bu parkur gerçekten. Dümdüz gidiyorum sadece. Bakar mısınız? Zıplamama gerek bile yok arkadaşlar. Boşlukları minicik yapmışlar. Bakar mısınız? Düşecek gibi oluyorum, düşemiyorum. Yalnız arkadaşlar bir de arada bir kaşık çatal sesi gelebilir. Çünkü ben bir şeyler yiyorum şu an burada. Söyleyeyim onu da şöyle. Sadece burası zor bana. Yani burada kolay aslında. Çoğu kişi öyle. Yani yaşınız bir 2-3 ise ve Roblox oynuyorsanız bence zor onlara göre. Şu ana kadar bir kez yandım arkadaşlar sadece. O da burada. Bir aklımda tutuyorum. Kaç kez yanacağım bakalım. Bilerek yanmayacağım. Arkadaşlar şöyle. Yalnız arkadaşlar bu parkur çabuk bitiyor. Bunu da söyleyeyim. Şimdi burada dikkat edeceğim. Abi yanlış. Şimdi bir kez yandım şu an. O kaydırakta yanma imkanı sadece kenarlara düşme imkanı var. Aa, ben burayı hızlı geçelim. Bakın arkadaşlar sadece burada atlamam gerekiyor. Bu kadar. Şöyle şöyle. Atlaması gerekmeyen bir yerde atlıyor beni. Gördüğünüz gibi az önce. Şöyle şöyle şöyle. Yalnız bu bayağı bir uzun arkadaşlar. Bir de burada yanma ihtimalim var. Yani burada bayağı bir yanıyorum ben. Şöyle. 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 Yanma ihtimalim çok dedim arkadaşlar. Ve şöyle devam ediyoruz. Allah Allah düşecektim arkadaş.
Şöyle. Şöyle. Arkadaşlar sonuncu. Tamam. İki yanlış. Arkadaşlar ben 3 kez yandım arkadaşlar. Bunu aklınızda tutun. 3. 3. Yanlış. Tamam. Tamam, buraya da geçtim arkadaşlar. Buradayım. Şöyle şöyle. Bir de burada atlamamız gerekiyor bir tek arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Bir de burada atlamamız gerekiyor. Yani atlamamız gereken yerler de var. Şöyle şöyle şöyle. Bir de buradan inelim. Şöyle şöyle. Arkadaşlar burada da atlamamız gerekiyor. Ben bir yere katladım. Şöyle. Dördüncü yanlış. Dört kez yandım. Yani arkadaşlar. Tamam. Burada bitti. Şöyle atlayacağım. Vay. Hop hop hop. Arkadaşlar 29'dayız. 30. Şöyle şöyle şöyle. Burayı da geçtik. 30. Burada atlamamız gerekiyor. Dikkatli olmamız gerekiyor. Beşinci yanlış. Şöyle. Yalnız arkadaşlar bitmesine az kaldı. Sadece 50 ya da 100 aşamadan mı ne oluşuyor arkadaşlar bu parkur? 6. 6. yanlış.
Şöyle. Buradan da geçtik. Geçtik, geçtik, geçtik. Burası çok fazla zor. Çok zor yani. Bir de o çizgiler zordu. Vallahi ya. Ya hızlı gitmeye korkuyorum arkadaşlar ya. Şimdi düşerim. Az önce pembe kaldı. Tamam. 7 yanlış. Tamam. Tamam. 7 7 7 aklımda tutmaya çalışıyorum arkadaşlar şu an. 8. Arkadaşlar 10 kez yanarsam izleyen herkes abone olup like atacak. 10 yanlıştan az ya da 10 yanlış yaparsam izleyenlerin hepsi abone olup like atacak. Ve ben de onların kanallarına, yorumlarına falan kalp atacağım herkese. Ve hop. Arkadaşlar 10 aşama kaldı galiba. Vallahi 10 aşama kalmış arkadaşlar. Şöyle. Burada da atlamamız gerekiyor. Tamam. 8 yanlış arkadaşlar. Şöyle. İnşallah yanmam Allah'ım ya. XO var burada. Arkadaşlar 5 aşama kalmış sadece. 45'teyiz şu an. Şöyle şöyle. Tamam. Tamam.
Tamam. Tamam. Sadece 8 kez yandım şu ana kadar. Şöyle şöyle. Evet arkadaşlar, evet. Sonuncu aşama da bitti. Ve arkadaşlar, izleyenler abone olup like atacak. Söylediğim gibi ondan az ya da 10 yanlış yaparsam izleyenler abone olup like atacak dedim. Ve bekliyorum işte aboneleri, like'ları ve kalp atacağımı söylemiştim. Bugünkü videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Herkese görüşürüz. Bay bay.